Merhaba, bugün sizlere günümüzün en iyi genel cerrahi prosedürleri hakkında başarısı ve güncelliği kanıtlanmış Current serisinden Güncel Cerrahi Tedavi on üçüncü baskı kitabını tanıtmak istiyorum. Kaynak kitap okuyucu dostu formatta ve akılda kalıcı okumaya uygun olarak yayınlanmıştır. Her konuyu takip etmesi kolay, aynı formatı kullanarak sunar. Hastalık sunumu, patofizyolojisi, teşhis ve cerrahi tedavi konusunda lider hekimler tarafından kaleme alınmıştır. Rektum kanseri, kasık fıtığı ve kolon kanseri tedavisi yönetimi gibi en çok talep edilen konulara odaklanmış revizyonlar dahil olmak üzere iki yüz altmış üç bölümün tamamında baştan sona güncel bilgiler içerir. Kanıta dayalı referanslar sunmaktadır. Referanslar günceldir. Her bir prosedürdeki önemli adımları görselleştirmenize yardımcı olan baştan sona renkli görseller içerir. Çevirisi yapılan ülkelerde de çok satan olma başarısı elde etmiştir. Sınavlar ve klinik uygulamalar için ideal bir kaynak, mükemmel bir referans olan Güncel Cerrahi Tedavi on üçüncü baskı, genel cerrahi için günümüzün en iyi tedavi yönetim seçenekleri hakkında güvenilir, referanslı bilgileri size sunuyor. Cerrahi uygulamaların güncellenmesinde hiçbir kaynak Current Cerrahi kadar başarılı olmamıştır. Bu çok satan eser özetle daha iyi sonuçlar elde etmenize ve hastalarınız için daha hızlı iyileşme süreleri sağlamanıza yardımcı olur. Bir hekimin cerrahi alanda güncel bilgiye sahip olmak için kendisine yapacağı en doğru yatırımdır.